Merhaba, ben Baran. Bütün iyilikler Allah'tan, bütün kötülükler nefsimizden kelimesinden ne anlıyorsunuz?
İyiliklerin hepsini Allah yaratması demek, ruhlara Allah tek yönlü olarak sadece iyilik yapar, iyilik yaratır. Yani kendi ruhuna sadece iyilik yaratır. Ölülere de sürekli olumsuzluk ve kötülük e, isabet eder. İmtihanın gereği olarak ölülere. Dolayısıyla nefis de ölü bedene çok etki edecek şekilde yaratılmıştır. Yani nefis çünkü bir bilgisayar gibidir. Yani sadece negatif güçleri toplayan ve onu bedene uygulamaya çalışan bir güçtür. Dolayısıyla e, mesela işte demin de anlatmıştım, korkaklık, ürkeklik sürekli bunları insana empoze etmeye çalışır. Ruh da buna karşı direnir. Dolayısıyla insanın kendinden derken beynin bir ürünü, yani Allah öyle yaratmış. Etraftan kapar. Yani nerede negatif bilgi varsa beyin, ne kadar kötü ve yanlış bir şey varsa kapar. Buna karşı ruh direnerek zafer kazanır.